Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, aynı zamanda videomu beğenmeyi unutmayın. Ve bildirimlerinizi açmayı da ihmal etmeyin. Ve hemen airdrop'ımıza şöyle bir geçiş yapalım. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Wedex.App uygulamasından, platformundan, airdrop'undan bahsedeceğim. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar vereceğim linkten sizler de bu platforma, airdrop'a katılabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar linke tıkladığınız zaman burada arkadaşlar sayfa açılacak daha doğrusu. Buradan arkadaşlar airdrop bölümüne şu şekilde bir geçiş yapacağız. Buraya geçiş yaptıktan sonra arkadaşlar yukarıdan Connect sekmesine şu şekilde tıklıyoruz. Binance Smart Chain BEP20 ağında arkadaşlar buraya bağlanıyoruz. Buraya bağlandıktan sonra şu aşağı kısımda arkadaşlar sizlerde register gibisinden yani bölüm olacak. Yani kayıt olma bölümü. Burada kayıt olma bölümüne geldikten sonra arkadaşlar şu an ben kayıt olamıyorum. Daha önce kayıt olduğum için. Buraya geliyorsunuz. Burada mail adresinizi, şifrelerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan connect butonuna bastık. Bastıktan sonra sign diyoruz. Sign dedikten sonra arkadaşlar zaten bizim cüzdan adresimiz buraya gelecektir. Buradaki captcha'yı hani onaylıyoruz ve register simgesine tıklıyoruz. Register simgesine tıkladıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle söylemem gerekirse mail adresinize gelen aktifikasyon kodunu onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra bizler platforma girmiş oluyoruz. Ve burada Twitter ve Telegram arkadaşlar. Twitter sayfasını beğeniyorsunuz. Telegram kanallarına katılıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar Spin sayfası sizde aktif oluyor. Aktif olduktan sonra arkadaşlar burada spin yapıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli rakamlar var ve o rakamların karşısında alacağınız token miktarları var. Mesela bu rakam gelirse arkadaşlar 0.25, işte ne bileyim bu rakam gelirse 2.5 ya da 25, 250 ya da 2500. Yani burada tamamen bizim şansımıza dayalı. Ama arkadaşlar çok hani güzel karlar getirebilecek bir platform. Ve burada arkadaşlar referans özelliği var. Buradaki referans özelliği getirdiğiniz her referansın arkadaşlar %50'sini bizler alıyoruz yani. Referanslarımızı getiriyoruz. Referanslarımızdan gelen kazancın arkadaşlar %50'sini alacağız. Yani %50 kısmını demek istiyorum. Peki bu tokenlerimi arkadaşlar mesela ben burada spin dedim. Spin dedikten sonra buraya görmüş olduğunuz gibi 0.29 mesela benim buraya gelmiş. Peki ben bunu hani cüzdanıma çekeceğim. Hemen arkadaşlar buradan profil bölümüne tıklıyoruz.
Profil bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar burada amount bölümü var. Yani şuraya amount bölümüne arkadaşlar mesela atıyorum. Burada çıkış işlemi arkadaşlar 10 DEX, 10 tane DEX tokenle çıkabiliyorsunuz. Burada şunu silelim. 10 tane DEX yazıyoruz arkadaşlar. Buradaki captcha'yı işaretliyoruz ve buraya arkadaşlar şifrelerimizi onaylıyoruz. Onayladıktan sonra buradaki captcha'yı işaretliyoruz arkadaşlar. Buradaki 10 tane DEX tokenimiz hesabımıza geçmiş oluyor. Peki pardon özür dilerim, 10 tane DEX. Burada arkadaşlar bir adet de fee kesiyor. Yani cüzdanınıza toplamda 9 tane geçecek. Peki arkadaşlar 10 tane DEX token ne kadar yapıyor? Atıyorum burada 10 tane DEX tokeniniz Binance Smart Chain ağına geldi. Burada swap bölümüne geliyorsunuz. Swap bölümüne geldikten sonra hemen şu pariteleri bir yer değiştirelim. Burada arkadaşlar bir tane DEX ne kadar arkadaşlar? 0.83 cent. Peki 9 tanesi ne yapıyor? 7 dolar para yapıyor arkadaşlar. Bizler buraya ne kadar çok referans getirirsek veyahut da bizler burada 3 saatte bir ne kadar çok claim yaparsak arkadaşlar, yani spin yaparsak bizler buradan token kazanacağız. Ve kazandığımız tokenler arkadaşlar buradan toplamda 10 adet olduğunda veyahut da bekleyebilirsiniz de daha çok çekebilmek için. Buradan arkadaşlar Binance Smart Chain BEP20 cüzdan adresinize çekebileceksiniz. Ve anında arkadaşlar buradan da swap işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Dediğim gibi arkadaşlar çok kazançlı bir hani platform, swap sitesi. Yani bizler burada ne yapıyoruz? Spin yapıyor, kaydoluyoruz arkadaşlar, spin yapıyoruz. Her 3 saatte bir arkadaşlar spin yapıyoruz. Hani elimiz yani boş vaktimiz mutlaka oluyor. Hani 3 saatte bir spin yapsak arkadaşlar burada bizlere ekstra bir kazanç sağlayacak. Buradaki ekstra kazanç da arkadaşlar bizler burada çıkış işlemi yaparaktan nakite bunu çevirebileceğiz. Yani bunu yapmakta her zaman yarar var demek istiyorum. Yani önemli bir proje, kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar sizlere linkini bırakıyorum. Dileyen arkadaşlarımız bu platforma katılabilir ve bu platformda arkadaşlar DEX tokenleri kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.